Hepinize merhaba dostlar, ben Yusuf. Bugün eee, başlıktan da ve kapak fotoğrafından da görmüş olduğunuz gibi Tails ile maceraya çıkıyoruz. Evet, yanlış duymadınız, bildiğiniz Tails ile maceraya çıkıyoruz. Abi yani şimdi şöyle girelim abi oyuna. Oyun bir girsin. Ya oğlum bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum ne biçim reklamlar. Baba vallahi reklam çıktı. Baba vallahi reklam çıktı. Cidden babam geldi zannettiniz değil mi? Biraz ses tonum garip olabilir. Çünkü az önce tablette küçük bir şey yaşadık. Bayağı bir dövdüm tableti. Kıracaktım neredeyse. O kadar sinirliydim. Oh, o yüzden reklamları kesmeyeceğim. Reklamları kesince olmuyor işte öyle bak gayet ama işte. Neyse. Editlemeden yayınlayacağım bu videoyu büyük ihtimalle. Evet, Sonic Tails. Oğlum Sonic'in kafası harbiden ananasa benziyor lan. <laughs> Şaka, yanlış anlamayın da cidden ananasa benziyor. Neyse Tails, bugün seninle maceraya çıkacağız kardeş. Neyse. Dediğim gibi ben aslında kayıt aldım ama tabletim sağ olsun depolaması doğru, doğru olduğu için. Sen yollara kadar uçurtturacağım lan seni. Oğlum bana ne lan? Heh. O tipi her şeyi anlattı. O tipi her şeyi anlatıyor. O tipi her şeyi anlatıyor. Messi'nin o tipi her şeyi anlatıyor. Messi'nin araka. Hop. Bu arada bundan sonraki videoda da şey olacak. Knuckles'la maceraya çıktığımız bir video gelecek. Yani bilmiyorum yine aslında Skibidi Toilet Mixed Universe'ün yani yeni bölümü gelecek de. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dostlar pardon. Şimdi biz iki bin yirmi dörtteyiz ya, değil mi? İşte size çok iyi bir duyurum var. iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe kadar arkadaşlar eski içerikleri çekeceğim. Ama iki bin yirmi beşte pek video çekemeyebilirim. Çünkü okullar aç. Daha kadar. Ama gerçi yeni yılı özel şey yap. Oğlum ben ne yaşıyorum ya? Hop şöyle. Al şunu. Heh. iki bin yirmi dört ne zaman bitecek lan? Hop hop. İşte böyle. İşte böyle. Oğlum bak. Bak öyle yapmayacaksın oğlum. Bak öyle yapmayacaksın. Bak böyle yapacaksın işte.
Oğlum bir şey yapmadım. üç can kazandım. yüz üç ama yüz üç artı toplamışım lan, iyi iyi. Ben de diyorum hiçbir şey yapmadan nasıl bir tane daha can kazandım. Oha. Pearson haber mi ya? Haber mi ya? Oğlum ne kadar saçma sapan reklam fotoğrafları, reklam videoları bunlar ya. Kimin aklına geliyor oğlum böyle reklamlar? Cidden. Sorabilir miyim acaba? Kimin aklına geliyor böyle reklamlar? Hop. İşte böyle abi bak. İşte böyle yani. Ben sinir etmeyin, vururum sizi. Atlar uçağa vururum sizi. Ya şuraya, oraya inmenin bir yolu olsa keşke ya. Ay kayıtta değilim zannettim. Kayıtta, kayıttaki tuşu başka yere almıştım da siz görmüyorsunuz. Çünkü siz göremezsiniz. Ezikler ağrayın. E şakasına diyorum bu arada. Cidden öyle dediğimi zannetmeyin. Dediğim gibi iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe kadar eski içerikleri geri döneceğim. Bu videoda sonra Knuckles'ın kilidi attık mı eski içeriklerden birisi gelecek. Ama tahmin edin bakalım abi. Ee, şimdi bu sahneyi etiketleyin ve hangi eski içerik geri dönecek onu tahmin edin. E, checkpoint almadım. Hayır. Tails. Yapacak bir şey yok oğlum. Checkpointsiz kaldık. Niye? Oğlum, gel lan. Oğlum, gel lan buraya. Oğlum adam mısın lan sen? Ay şu şu Eggman'in karizmasına bakın. Bu adam, şu Eggman benim yanımda olsaydı şimdi onu dudaktan... Bir dakika. Bir dakika ne? Harbiden bu arada şu Eggman şu an benim yanımda olsa onu dudak... Tövbe tövbe tövbe. Bak Eggman bile sinirlendi ya. Görüyor musunuz? Abi. Ih. F P ile alakalı bir video da gelecek. Onu da söyleyeyim. Çünkü canım öyle size söylemek istedi. Üstünde kalacağım lan. Bana ne? Bana ne lan? Yoksa vallahi küserim oynamam. Bana ne? Şunu şöyle. Ha, şuraya alalım. Tamam. Güzel. Tails X üç. Ship olarak. Ha bu arada şey. Ya bu tip oğlum bu tipler al. Şey shipleri, e, shiplere tepki verdiği bir video da gelebilir. Ya da isterseniz ship eleştirisi yapabilirim. Oğlum ben neyse. Ship eleştirisi yapabilirim belki, bilmiyorum. Onu sonraya saklayabilirim. Eski içeriklerden kaç tane atacağım? iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe kadar dedim de plan değişebilir yani. Öyle de olmayabilir. Yani eski içeriklerden beş tane atarım abi. Aynen beş tane atarım.
Sizin, sizin sıkılmamanız için. Çünkü ben eski içeriklerime baktım. Eski videolarıma. Çok izlenmiş. Yani çok izleniyormuş. Onun için sizin için eski içerikleri geri getireceğim. Her neyse şöyle gidelim. Tails ne yapıyorsun acaba? Sorabilir miyim? Onun kuyruğu ne yapıyor aslında? Onun kuyruğu çok kötü bir şey yapıyor. Siz anladınız onu. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Hayır, Zebani Efe'ye dönüşmek istemiyorum. Ay o kadar fazla konuştum ki şu an sesim gitmiş gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Çünkü canım öyle istiyor. Gidiyoruz Tails'la beraber. Zaten Tails'la maceraya çıktık arkadaşlar. Bunu kır abi. Tails nereye gidiyorsun? Tails, Tails terbiyesiz misin oğlum? Evladım bak. Alt tarafı düşecek. Düşeceğiz. Bak böyle. Sonic X ile alakalı başka bir videoda çekeceğim bu arada. Mesela Sonic X'in gerçek hikayesi hakkında bir video çekebilirim. İsterseniz Sonic X'in veya başka bir creepypasta hikayesinin bir hikayesini çekebilirim. Hayır. İşine gelince öyle kar zaten. İşine gelince kar öyle. Bakayım, bakayım şimdi geçmişim o şeyi. Aa geçmiş. Aa o yüzüklerimi açsam diyecektim ki ardım. Of of of. Dört canımız var abi. Dört canımız var. Şuna bak. Dört canımız var şu an. Düşünsenize bunu beş can yapıyoruz. Of of. Tails, Tails oğlum helal olsun sana. Senden hiç böyle bir performans beklemiyordum. Vallahi yani ben Tails'la mujlu bir Orenet performansı bekliyordum.
Bende ne numaralar bak seyret.
Çünkü Tails mujlu.
Deli ya, bizim mahallenin martısı, tanıyorum.
Evet arkadaşlar, Tails mujlu. Çünkü Tails'in rengi sarı. Yok lan turuncu. Ben renk körü mü oldum? Neyse. Tövbe tövbe. Az önce ne yaşandı lan? Tails uç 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 kelebeğim uç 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 uç. Aha! Orada şey var. Orada şey var. Cam var. Hayır cam vardı orada. Abi ama bana ne, orada cam vardı. Abi vallahi cam vardı orada. Ama şimdi oraya geri gideceğim, dur. Geri gitmeye çalışacağım oraya. Orada çok güzel cam vardı. Beş canımız olacak. Hadi. Ya da en fazla dört canımız mı olabiliyor? Onu da bilmiyorum. Onu da bir zahmet bilmeyeyim.
Evet. Hadi, hadi lan. Hadi. Oğlum, oğlum ben Tails miyim? Ben niye sesler çıkarıyorum? Tails'ı çıkarması gerekmiyor mu? Tails sesi çıkarayım mı? Haber be ya. Sizce uydu mu bu Tails? Sen adam mısın lan sen? Oğlum yani şöyle bir tipe nasıl sardırabilirsiniz? Şöyle minnoş bir tipe nasıl sardırabilirsiniz? Ay çok tatlı. Ay çok tatlı. Yiyesim geldi. En sevdiğim üçüncü karakter Tails. Çünkü benim en sevdiğim ikinci bir karakter daha var. O karakter ise Six tabii ki de. Kesinlikle kız olduğu için değil. Cidden kız olduğu için değil. Hop. İşte bebeğim orada. Ne? Ne? İşte bu. Beş canım var. Come on baby. Come on. Come on. Come on baby. Come on bitch. Coming bitch. Coming. Okay? Hayır. Yüzüklerim olmaz. Daha yengeye verecektik onları. Daha Grammy'ye verecektik. Hayır. Neyse arkadaşlar, az önce bir hiçbir şey duymadınız. Neyse. Ay. Ay oğlum az önce ne oldu lan? Az önce hiçbir şey duymadınız bak. Bak az önce hiçbir şey duymadınız, tamam mı? Abi şöyle. Ih. Keşke orada mikrofon. Ya dediğim gibi yani ben ben video çekmekte biraz çok zorlanıyorum ya. Ondan pek fazla her gün her gün video atamıyorum diyeceğim de her gün her gün video atıyorum zaten. Hayır. Tails sen gelmişini geçmişini. Oğlum. Ay. Neyse. Öl bari. Tamam. Tamam bırakıyorum seni. Öl hadi. Ör ör ör. Ör ör. Öl adam. Sağ ol abi, gerek kalmadı süreye ya. Ay. Neyse hala dört canım var. Arayın ezikler. Elimizde yok. Aa, Tails elimizde yok. Tails evladım elimizde yok. Ne elimizde yok lan? Harbiden ne elimizde yok? Ne? Ne? Ne diyorsun oğlum? Ya şurayı atlatabiliyorum da o yeri atlatamıyorum. Abi çık hadi. La Tails. Tails. Alo. Tails. Güzelim Tails. Neden çıkmadı?
Oy. Kurtardım kendimi. Ay, kurtaramamışım kendimi. İyi tamam. İyi. Ca- Canım benim, kurtardı beni. Neden önceden görünmedin lan? Artı canımız olurdu ne güzel. Tamam, o kadar hızlı gitmeye gerek yok. Dediğim gibi keşke orada mikrofonu kapatsaydım. Aile evinde video çekmek zor beyler. Ama ben ama benim yaşım on olduğu için bence aile evinde yaşamam normalde. Hayır. Aa, bir dakika. Aha, buradan gideceğiz, tamam. Ama bu su bölümü çok gıcık. Da. Neyse. Abi biz burada ölelim, sonra ben videonun bitişini yapıp videoyu kapatayım. Zaten az önce de çok kötü bir olay oldu. Tamam. Suya gerek kalmadı abi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ee, sondaki Knuckles'la maceraya çıkıyoruz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bakın Tails size bay bay diyor. Bay bay gençler.